Abi hoş geldin.
Sağ olasın Fikriciğim.
He. Nasıl?
Maşallah. Çok güzel maşallah ya. Vücudu vücudu. Şuraya bak ya.
Veysi kardeşimden bana hediye bu.
Yani 3 kilo horozun kuvveti var hayvanın vücudunda.
Valla.
Evet. 3 kilo horozun kuvveti var vücudunda. Çok kuvvetli bir hayvan yani.
Komandolardan bu.
Neylerden? Ha, komandolardan.
Komandolardan. He. Bunun babasını da ben yarıştırdım ya.
Bolukluları. İbi de bağlanır.
Bağlarız değil mi?
Yani ibi de...
Bağlanmasa da bağlarız biz ya.
Yok yok.
Bizim işimiz o.
İbi de bağlanır. Maşallah. Çok iyi.
Biraz ete kaçmış gibi.
Yok yok yok.
He?
Yok.
İyi mi?
İyi tabii ya.
2 kilo 150 geliyor.
E tamam, boyu da kemiği de her şeyi de çok güzel ya.
He.
2 kilo 150 gram.
Bana burası kısa gibi geldi ya.
Ya ya, olur mu ya?
He?
Kuyruksuz ya, ondan öyle gözüküyor.
Allah Allah.
Tabii ya. Güzel hayvan maşallah.
Abi sülalesi hep çok iyi maçlara puanlara maç yaptı.
Güle güle besle.
Mikail abi sağ olsun Vesile aracı oldu. Biz satın aldık bunu işte.
2 kilo 150 gram adelelerine bak hayvanın. Önüne bak.
Abi çok inat bir.
Ön yapısına bak.
Serçeye bile kuruluyor yani. Düşün.
Değil mi?
Serçeye bile kuruluyor. Hadi, hadi içeri girin bak. Şu Arap yok mu şu tavuk?
He.
O bendeki meşhur küller yok muydu?
Evet.
Onun kızı.
He.
Sen seyrettin de o maçlarını.
Evet, seyrettim.
Onun kızı.
İstanbul'da seyrettim biliyorum.
He. Geç hadi. Hadi geç. Şşş. Hadi geç. Geçin içeri bak. Hadi geç. Şşş. Hayır abi şunu da bir tut bakayım. Şuradakini. Şunu aç. Şuna bir bak bakayım. Bayağıdan beri horoz tutmuyorsun. <laughs> He?
Bayağıdır tuttuğumuz yok.
He. Bu Filinta dediğim horozun öz kardeşi. Düzceli Yusuf'a verdiğimiz horozun öz kardeşi.
Evet. Tüy yapısı çok güzel. İpek gibi.
Atları nasıl?
Altları da iyi yani şimdi.
Daha Mart 17 yavrusu.
Mart yani Mart 17 yavrusu diyorsun yani.
Ha, Mart 17 yavrusu.
İyi yani hayvan.
Ha, şuraya koy istiyorsan şöyle şeyin üstünde bir görelim. Fiziği de güzel değil mi boyu?
Evet evet.
He?
Evet.
2550 dövüşür diye düşünüyorum.
Ya boy var, kemik var. Yani 2600'e dövüşür. Niye dövüşmesin? Yani dövüştükten sonra.
3 kiloluk boy var ya.
Yani fizik, boy, sallı.
Normal silme ha bunun babası falan.
Hı?
Hep silme.
He.
Arada böyle balta ibik atıyor.
Şeyinde vardır, soyunda vardı ondan demek.
Ha, balta ibik atıyor.
Güzel maşallah, güzel.
Mart 17 yavrusu işte bakalım. Gümüş bacak.
Maşallah.
Altları da yaptı. Ona bir ilacını verelim Ayhan abi.
Gel.
Şundan iki tane yuttur abi. Abi usta işi başka ya. <laughs> He? Çok hareketli. Bir de güçlü.
Evet. Güçlü evet.
He. Eğer başına bir şey denk gelmezse başa müsabaka yapar diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
He. 2-600 olur. 200, 250 gram aldı mı tam iyi olur. Daha böyle pek ele gelmiyor.
Ne olacak ya? Yavaş yavaş bundan sonra.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Bülent Kalender kardeşimin oğlunun düğünü var. Hem de şimdi geçeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ve kapatalım geçelim.
Tamam abi. Şöyle bir arkadan dürt de girsin yuvasına. Hiç girme niyeti yok üçkağıtçının ya. Buradan Mehmet abi de selam söylerim Jockey'e.
Olur, aleyküm selam. İletirim selamını. Benim hayvanlar oraya götürdüm zaten kümesleri.
Evet, son olarak bir şey söyle kapatayım. Ufak bir video çektim. Ayhan abi ayağına sağlık tekrardan.
Bütün arkadaşlara iyi bir sezon dilerim ya. Biliyorsunuz horozculuk artık son noktaya geldi yani.
Evet.
Bitirmek üzere yani, bitmek üzere. İnşallah bu sene iyi bir sezon olur ya. Baskınlardan bıktık artık, bıktık. Herkese başarı diliyorum yani. İyi horozculara yani. Ha. Yani bu işi gerçek yani, gerçek böyle severek yapan yani. Çakalına çukalına değil yani. Gerçekten yani bu işe gönül vermişlere başarı diliyorum yani, iyi horozculara.
Ayağına sağlık Ayhan abi. Teşekkür ederim.
Sen de sağ olasın kardeşim.
Sağ ol.
Sen de sağ